Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi Mayıs iki bin yirmi üç Cumartesi günündeyiz. Şu an köyümüzde gök gürültülü sağanak yağmur var. Gördüğünüz gibi köyün meydanında sel çıkmış durumda. Müthiş şekilde şu an köyümüze yağmur yağıyor. Aynı zamanda gök gürültüsü çok fazla. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikadır şiddetli bir şekilde yağmur devam ediyor şu an köyümüzde. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yağmur gittikçe hızını da arttırmaya başladı arkadaşlar. Her yerden sular gelmeye başladı maşallah. <clears throat> Ve şu an gerçekten çok hızlı yağıyor. Ve müthiş. Şu an dolu yağıyor arkadaşlar. Doluyla beraber yağmur yağıyor. Bayağı da şiddetli yağıyor.
Evet, bayağı da ıslandım arkadaşlar. Şemsiye var fakat e, beni bayağı bir yine de ıslattı yağmur. Dolu da iyice hızlı hızlı büyük büyük yağmaya başladı şu an. Evet, yerler beyazlaşmaya başladı arkadaşlar. Şöyle. Evet, köylülerimiz. Selamünaleyküm. Turan abi geldi, Hikmet abi geldi, Veli abi geldi, ee, Fayalgil'in Veli abi geldi. Evet şöyle. Abi dolu yağıyor. Bekir abim nasılsın? İyi misin? Hacı abim iyisin?
Sağ ol, sağ ol.
Hikmet abi ne yapıyorsun? İyi vallahi abi. Sırılsıklam oldum. <laughs>
Oturacak herhalde.
Evet. Akıllı olmayanları yatağında. Orada.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.